Hoş geldiniz arkadaşlar. Önümdeki zorlukları aşacak mıyım? Mevcut durumumdaki enerjiler, engellerim, zorluklarım, beni destekleyenler var mı? Neler olabilir? Sonuçlarında neler olacak? Evrenden tavsiye tarzı sorular soruyoruz bugün destelerimize. Bakalım sizler için yakınlaştıralım. Bakalım en çok uyumlandığınız deste hangisi? En çok kalbinize dokunduğu, en çok enerjinizi çeken, ilk görüşte en çok dikkatinizi çeken deste hangisi arkadaşlar? Eğer arkadaşlarım destelerimde uyumlandıysanız, beğendiyseniz, abone olup beğenirseniz, bana da destek olursanız ben çok sevinirim. Evet, ben sizlerle birlikte birinci desteğiyle başlıyorum arkadaşlar. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, mevcut enerjinizde biraz zorluklar var. Yani ben aşamayacağım diye korkuyorum dediğiniz noktalar, ben hayallerime yakınlaşamıyorum. Hayal ettiğim dünya çok farklıydı. Önümdeki zorlukta hayal ettiğimden farklı zorluklarla karşılaştım diyorsunuz sanki. Yani mevcut enerjinizde bu enerjiler çok yoğun çıkmış arkadaşlar. Engellerinizin, zorluklarınız daha çok böyle duygusal bağlamda yönetebilmek, duygusal olarak sizi mutlu edecek alanda olmuş. Belki de Maddiyatınızda belli bir zorluk vardır. Maddiyatınız sizi çok üzüyordur. Hani ben hayal etmiştim. Belki de maddi olarak kendimi daha iyi bir konumda hayal etmiştim ve ama şu anda çok daha farklı bir konumdayım. Kendimi mutlu hissetmiyorum. Hani ben o kendimde yakaladığım özgünlüğü yakalayamıyorum. O mutluluğu yakalayamıyorum. Kendimle ilgili barışçıl bir çözüm. Belki bu konuyla ilgili birileriyle barış yapmam gerekiyordur. Hani birileriyle ilgili bir ortaklaşa bir çözüme gitmem gerekiyordur. Öyle bir çözüm önerisi veriyor kartlarımız arkadaşlar. Hani bu önerilerden sonra belki de siz daha iyi yollarınıza daha iyi, daha aktif, daha olumlu adımlarla ilerleyebileceğinizi gösteriyor kartlarımız arkadaşlar. Yani destekleyen insanlar var mı diye soruyorum. Duygusal olarak çoğunlukla eril bir enerji. Baba figürü olabilir, abi figürü olabilir. Belki sevdiğiniz erkek olabilir bu kişi. Yani eril bir enerji. Belki de yakın bir erkek arkadaşınız olabilir. Bu konuda sizi destekleyen kitle, yani belki de size bir tavsiye verecek biri olabilir bu kişi. Hani bu kişiden gelecek tavsiyelere dikkat edebilirsiniz. Yani bu kişiden gelecek tavsiyeler sizi olumlu yönde adımlara sürükleyebilir arkadaşlar. Yani neler olabilir? Hani kendinizi güçlendiğiniz, o hayallerinize yaklaştığınız, bütün zıtlıkları içinizde barındırdığınız, yani zıtlıklara rağmen her şeyiyle tamamen kazandığınız bir noktaya geleceksiniz. Hani birazcık da hayır demeniz gerekiyor. O kayıp korkusuna hayır deyip adımlarınızı güvenle ve gerçekten de rahatlıkla atabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani onun sonrasında artık kazanabileceğiniz, o kararsızlıkları yenebileceğiniz adımlar size güvenle gelebilir arkadaşlar. Sonucu ne olacak? Yani arkadaşlar yeni bir şey fark edeceksiniz. Yani bu konuyla ilgili o zorluğa göre yeni bir şeyler fark edeceksiniz ve bu sizi şifalandıracak. Şifalandıracak bir enerjide. Yeni bir şey fark edeceksiniz, ilerleme kat edeceksiniz. Bu sizi şifalandıracak ve ilerleştirecek. Evrenin tavsiyesi artık tamamlanacaksın diyor. Yani her şey bereket, uyum, mükemmel zamanlama seninle birlikte. O yaşadığın zorluğu aşacak, o mükemmel zaman dilimine, o bereketli zaman dilimine geleceksin. Dünya kartı her şeyi aşmaktır, tamamlanmaktır. Dünya bereketine varmaktır, o mutluluğu, o huzuru yakalamaktır. Aradığınız zorlukta bu bereketi yaşayıp kendinizi daha mutlu hissettiğiniz, daha güzel enerjilerle birlikte aktif olduğunuz bir zaman dilimine gireceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumumu beğendiyseniz, abone olup beğenirseniz, kanalıma destek olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Sağlıkla ve huzurla kalın. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Evet, hoş geldiniz ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım yorumlarımızda neler varmış. Önümdeki zorluğu aşacak mıyım? Mevcut enerjilerde neler var? Engellerim, zorluklarım neler?
Evet arkadaşlar, mevcut enerjinizde şu an bir sorunla sıkıştığınız, yani belki de üst mevkiden insanlarla olabilir. Yani birilerinizin sizi bu konuda mecburi bir iş yapmanızı sağlıyor olabilir. Yani mecburen ben bu işi yapıyorum, mecburen bu yönde ilerliyorum. Bir mecburiyet söz konusu arkadaşlar. Belki de yöneticiniz sizi mecburen bir işe sürüklemiş olabilir. Belki de sevdiğiniz insan sizi mecburi bir işe sürüklemiş olabilir. Yani şu anda bu işe sürükleyen kişi de zaten sonucun nasıl olacağını merak ediyor. Siz de hatta arkadaşlar sonucun nasıl olduğunu net bir şekilde merak ediyorsunuz. Ama sizi bunu yaşatan insan her kimseye ya da durum neyse siz bu durumu affedeceksiniz. Bu kişiyi affedeceksiniz enerjilerle arkadaşlar. Yani bu kişi zaten size karşı kötü niyetler beslemeyen, daha çok zorundalıkla belki de içgüdüsel olarak hareket eden bir insan olabilir. Bu yüzden de belki de bu hareketleridir arkadaşlarım. Engellerinizle ilgili zorluklarınız, yani biraz o zorlukları aşacaksınız arkadaşlar. Bu zaten bu kişileri affedeceksiniz ve siz gerçekten mutlu, huzurlu hissedeceğiniz, o çocuksu ruhu yakalayacaksınız o konuda. Yani mutlu hissedeceksiniz, kalben de iyi hissedeceksiniz. Başarılarınız olacak. Çeşitli yönde bu konularda başarılar sağlayacaksınız. Hani ben alt edemem dediğiniz noktalarda da küçük küçük zaferleriniz olacak ve siz bu noktalarda da ilerleyeceksiniz bu zorluk bağlamında arkadaşlarım. Destekleyenler, yani biraz destek bağlamında bazı kişilerle iletişiminizi kesebilirsiniz. Yani bazı kişileri fark etmişsinizdir. Bu kişi bana kötü niyetli ve bitirmişsinizdir. Artık daha çok güvendiğiniz, inandığınız insanlarla iletişiminizi güçlendirip onlarla birlikte içsel olarak destekleniyor olabilirsiniz şu anda arkadaşlar. Çünkü yani bazı kişilerle iletişiminizi kesip ilerlemeniz sizin için daha bir ailevi bir fırsat olmuş. Zaten siz kendiniz de farkındaymışsınız. Yeni bir yön seçmem, yeni bir ortam seçmem tarzı gerektiğini de düşünmüşsünüz belli bir noktada. Neler olabilir arkadaşlar? Şöyle olabilir. Yani duygusal olarak sizi tatmin edecek adımlar gelecek. Yani hani bazı zorlukları aşmam gerekiyor. Bazı zorluklar benimle birlikte diye düşünüyorsunuz ama hani o zorlukları aşacak yolu da bulacaksınız arkadaşlarım. Niyetleriniz temiz ve duygusal olarak da tatmin sağlayacaksınız bu konularda. Zaten yönünüzü de değiştirecek. Belki de bu eski Aldığınız, destek aldığınız insanlarla birlikte değiştirdiğiniz zaman da belli tavsiyeler alacaksınız ve bu tavsiyeler sizin yönünüzü de farklılaştırmak konusunda bazı rotalar oluşturacak arkadaşlar. Sonucunda ne olacak derseniz, yani bu konuda şefkatle kurtulacaksınız net olarak, yani bu sorundan kurtulacaksınız diyor kartlarımız. Ha, sorun her neyse her şey geride kalacak. Sen yeniden başla diyor. Sezgilerine de kulak ver. Her şey olması gereken noktaya gelecek. Sen her şeyi başaracaksın. Güç karşı her şeye şefkatle yaklaşmaktır. Kendine belli bir noktadan sonra şefkatle yaklaşmaktır. Bir şeyleri aşmaktır, başarmaktır, zafere ulaşmaktır arkadaşlar. Yani zorluğunuz her neyse kurtulacak. Zafere doğru adım adım ilerleyecek görünüyorsunuz arkadaşlar kartlarımızdan. Evrenin tavsiyesine, yani birazcık kendinizi kapatmak konusunda biraz sıkıntılarınız var. Belki de kendinizi kapatıyorsunuz bazı noktalarda. Evrenin tavsiyesi kapatma. Sezgilerine, kendine güven. Yani çevrenden gelen o zorluğa karşı, her şeye karşı adımlar at. Kendini kapatma, ilerle diyor kartlarımız. Evet arkadaşlar, ikinci destemiz bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız abone olup beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Sağlıkla ve huzurla kalın. Evet, hoş geldiniz üçüncü desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım önümdeki zorluğu, engeli aşacak mıyım? Neler gösteriyor kartlarımız? Evet, bu kart kendini attı, alıyorum.
Mevcut durumunuzda arkadaşlar, yani maddi anlamda çok yorulduğunuzu, belki de kendinize sığınacak bir yuva, belki bu konuda güvenebileceğiniz, anlatabileceğiniz birileri de olmadığı için kendinizi çok yıpranmış, yorulmuş hissediyor olabilirsiniz. Hani hayatınızda o zorluğu yaşattığınız, yani yaşadığınız bir dönemde olabilirsiniz. Ama arkadaşlarım, kartlarımızın mesajı şu şekilde. Hani herhangi bir konuda zorluk yaşıyorsanız o konuyla ilgili daha çok araştırma yapabilir, daha çok deneyim elde edebilir. Yani bu konularda daha çok araştırıp neyin net olduğu, neyin doğru olup olmadığı konusunda daha çok bilgi sahibi olmanız yönünde tavsiye veriyor. Yani hayatınızda bu zaten hayatınızın bu döneminde araştırmak size de mutluluk verebilir, sizi iyi hissettirebilir bir noktada diyor kartlarımız. Hani sen araştırmaktan da mutlu olacaksın. Araştır. Hani belli bir zorluğu yaşıyorsun maddiyat bağlamında ama araştır. Araştırdığın noktada da belli şeyleri öğrenecek, belli zaferler noktasına da ilerleyeceksin diyor. Engellerim, zorluklarım, yani birazcık başarmak konusunda korkular olabilir arkadaşlar. Hani ben başarabilecek miyim? Bu zorluğu aşabilecek miyim? Kendimi içsel olarak ona hazır hissetmiyorum, kapatıyorum. Belki de çevremdekiler de destek olmuyor. Ben biliyorum kazanamam, geçemem, olmaz, hayatımda yeni bir güneş doğmaz tarzı bir düşünceniz varsa bu noktada da kartın tavsiyesi, hayır, senin hayatında o güneş doğacak, o mutluluğu, o yazı yaşayacaksın sen diyor kartın tavsiyesi net olarak arkadaşlar. Yani kendinize güvenin, o zorluğu aşacağınıza güvenin. Destekleyenler var mı? Evet, çevrenizde çok fazla destekleyen insan var. Hatta sizin bu konuda yeteneklerinizin de fazla olduğuna güvenen, çevrenizin size inandığı, maddi anlamda güçleneceğinize inandığı çoğunlukta arkadaşlar. Çoğunlukla maddi enerji çıkmış arkadaşlar. Yani güçleneceğinize, zaferler kazanacağınıza, ilerleyeceğinize, gerçekten sizin için belki de burada yaşadığınız zorluktan daha iyi bir hayata yöneleceğinizi, belki de orada elde etmek istediğinizden daha iyisinin elinize geçmesi yönünde tavsiyeler veriyor kartlarımız. Belki de daha iyi bir seçeneğin vardır. Sen onu bilene aşabilirsin. Çevrendeki sana insanlar çok fazla güvendiğini söylüyor bize. Neler olabilir? Yani sen bazı yollardan geçeceksin. Hani bu yollardan geçmek seni bir noktada güçlendirecek. Belki de kendini daha iyi, huzurlu hissedeceksin. Kendini daha çok evinde hissedeceksin. Başardıkça daha mutlu olacaksın diyor kartlarımız. Sonucunda çok güzel şeyler. Hani o başarıların, o mutluluğun, o huzurun, o zaferin yaşandığı güneş kartımız kendini atan karttır. Bir şeyi başarmaktır, tamamlamaktır, sona yaklaşmaktır. Gerçekten de zafer elde etmektir arkadaşlar. O hayatınızda o güzelliğin adım adım size karşı geldiğini, sizin için ilerlediğini söyler. Mesaj kartlarımızın tavsiyesi de şu yönde. Sen başaracaksın. Hani evet zor olacak. Belki de önünde büyük bir engel var ama sen başaracaksın, biliyorsun. Yani o zorluğa rağmen, her şeye rağmen başaracaksın. İnsanlar sana yardım edecek. Çevrendeki insanlar sana destek olacak. Sen de başaracaksın ve sezgilerine de güven diyor yani kartlarımız net olarak arkadaşlar. Kendinize güvenebilirsiniz. Başarınızın daim olacağına inanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü destemiz bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız abone olup beğenip bana destek olursanız ben çok sevinirim. Huzurla ve mutlulukla kalın.